Seni hiç ilgilendirmez. Sen önüne bak. Bravo takım!
Benden bu kadar. Bugün izin veriyorum kendime.
Çok iyi değil miydi ya? Çok az çıktık.
Ben var ya, inanamıyorum hala. 8.
Böyle ben de böyle gittiğim zaman herkes çok az yoruluyor.
Evet Buse vallahi
Çünkü hiç alışık değiliz bu kadar, biliyor musun? Az yarışmaya. 2. Çok güzel.
Ya şu Kürşat durduk yere konuşuyor, sinirimi bozuyor ya.
Boş ver, gel gel çak.
Vallahi sinirimi bozuyor.
Zaten o şimdi bir sinirini bozacağız.
Çocuk bana orada laf yetiştiriyor, böyle her şeyden çıkıyor, bir kendini gösterme çabası. Yani neden bu kadar korkuyor anlamıyorum. Dokunulmazlığı kaybettiklerinde adı yazılacak diye korkuyor herhalde.
Cevap bile vermiyor oyununa.
Evet kanka konuşma, cevap verme.
Yok ya, atış yapıyorum orada, bana cevap veriyor. Sana ne, seni ne ilgilendiriyor?
O şey kazanma özgürlüğü.
Niye her şeyde çıkmaya çalışıyorsun ön plana?
Ya şöyle şöyle şeyler oluyor. O mesela geliyor Buse, şu yüzü buluyor. Yani şimdi Buse'yi tanıdığım için.
Hı.
Senin hedefine atış atmak.
Kürşat'ı uyarın abi, cevap vermesin. Hı? Kürşat'ı uyarın, cevap vermesin.
Süper abi.
Karşıyla ilgilenmeyelim, bizle ilgilenelim.
Bambaşka bir şey. Hayır, hayır, Şöyle.
Bizde bir sorun var. Hepimiz fark ettik artık, biz bize Onlar şu an kazanma hırsıyla daha da coşacaklar.
Hayır, şöyle karşıyla ilgilen, karşıyı yenmeyi...
Coşacaklar. Bak biz bu oyunları seri halinde kaybedersek odaklanmamız lazım.
Ne yapabiliriz o zaman? İşte tamam.
Asena mesela cevap verdi.
Karşıyı da yenmek istemen lazım bir noktada.
Oyunu bitirince cevap versin. Orada vermesin o sırada.
Ya Aziz Allah aşkına cevap verdim diye mi
Karşıyı yenmek istemiyorsun diye bir isteğim yok yani.
Ama bak orada cevap verirken yavaşlamadı mı?
kaybettim oyunu ya? E tamam, beni ilgilendirmiyor. Ben cevap
Cevabı boş ver.
Tamam,
verdim mi beni
Asena
yavaşladığın için diyorum.
ilgilendirmiyor
cevap da değil konu.
Asena
yani.
Yok konu
yavaşladın ama bak sen bunu fark etmiyorsun.
Ya ben bir insan yüzünden yavaşlamıyorum. Bana ne,
Niye yavaşladın?
kişiselleştirmekten bahsetmiyorum ya.
beni dibe sokmuyor yani onun
Neyse tamam, konu anlaşılmayacak.
Tamam, niye yavaşladın?
konuşması.
Normalde çok hızlı davranıyordun.
Ya kendim yavaş olduğum için yavaşlamışımdır.
Hayır, orada hızlanırdın sen.
Kazanma.
Kaybetmişliğin vermiş olduğu isyan.
Kanka
Başka bir şey değil.
Hiç benim işim yok yanında.
benim de işim yok. Ben sadece parkurda konuşacağım.
Asla olmaz.
Kimseyle kendimi kıyaslayamam.
O kadar.
İsteyen beni kendiyle kıyaslayabilir gereksiz yere.
O kadar.
Kimseden de iyiyim diye bir şeyim yok benim yani.
Yani tarihi şey mağlubiyet. Biz 8-0 yendik şimdi onlar.
Tamam Ertuğ, ne yapalım?
Tamam.
Ne yapalım şu anda?
Oğlum tamam.
Niye bu kadar çok tekrarlıyorsun?
Tamam artık geçti yani, yenildik.
Odaklanınca hayır, şunu tekrarlıyorum.
Yani ne yaptık yani, istemedik mi?
Bir şey kazandırmıyor bize.
Şunu tekrarlıyorum. Bunu bir içselleştirip kazanmak isteği yani.
Boş ver ya.
Özür diliyorum ben.
Yok mu sanıyorsun isteğimiz ya? Canımı dişime
Var ya.
Tamam.
takarak geldim buraya.
Görmüyor musun?
Dalga mı geçiyorsun?
Milisaniyeyle iki tane sayı gitti abi. Milisaniye.
İstek istek deyip duruyorsun. O zaman sallana sallana gelirdim ben buraya.
Tamam Cansu, sana demedik bir şey ya. Sallana sallana gelmiş.
Abi sürekli aynı şeyi açıyorsun ama sürekli aynı konu, aynı yani, yeter yani.
Bak istek istek. Buranın hissedeceğim bir şey yani.
Sürekli tekrarlıyorsun, tekrarlıyorsun yani.
Kabulleniş yani benim dediğim şey. Ya bunu anlayamıyorsun demek ki. Tamam. Yani ne diyeyim yani?
Gerçekten daraldım. Kafayı yiyeceğim.
Niye bir isteksizliğe taktınız ya? Herkes şuraya çıkıp almaya çalışıyor sayıyı, alamıyoruz yani. Bu isteksizlik değil, beceriksizlik o zaman. Ama kimse isteksizlik demesin yani.
Evet, ona dönüyoruz artık. Dönüyor artık ona doğru.
Hala isteksizlik diyorsun, isteksizlik diyorsun ya.
İyi tamam, beceriksiz.
Ben şurada koşarken sence isteksiz mi koşuyorum?
Hayır.
Hayır, ben ondan bahsetmiyorum ya. Odak isteksizliği.
Yani parkurda bir sıkıntı yok zaten. Atışta bir sıkıntı var. O kızın da parkurda bir sıkıntısı yok. Benim de yok yani. Atışta olmuyor abi.
Tamam.
Ha şu isteksizlik demeyin artık.
Karşı takım 6 oyun kazansa biz isteksiz olacağız.
Dediğini anlayayım diye. Ben parkur ha bak
Alakası yok. Alamıyoruz abi. Beceriksiziz. Bitti.
elinizden geleni yapmıyorsunuz demiyorum yani.
Beceriksiziz. Herkes için demiyorum yani. Ben de var şu an beceriksizlik.
Bu başka bir hissiyat.
Kabul ediyorum. Ama isteksizlik deme yani. Kim isteksizse mesela söyle. Sen isteksizsin de. Sen isteksizsin de.
Hayır şöyle bak benim dediğim şey
Ama sen bana gelip mesela yani şu an beni söylemedin zaten. Ama sen bana isteksiz diyemezsin abi.
genel konuşuyorum ben.
Ben burada
Demedi zaten.
Demedi zaten
çıkıyorum.
Kazanma ben demedim
Abi
arkadaşım ya.
zaten öyle bir şey sana.
ben onu demiyorum. Ben genel konuşuyorum.
Ama sen şimdi bana diyemezsin dersen demiş gibi oluyor.
Bak kazanma isteksizliği diyorum. Evet yani bak
Abi anla bak, cümlemin başını tekrardan söylüyorum.
Kimse kimseye demesin diyoruz.
Kime söylüyorsan diyorum. Söyle, genel söylüyorsun ya, o genele beni katma diyorum, tamam mı? Çünkü ben isteksiz bir insan değilim. Ben sayı alamıyorum. Ama ben parkurda sonuna kadar mücadelemi veriyorum. Hızımı koyuyorum yani ortaya.
doğru.
Tamam. Kime diyorsan şimdi onunla muhatap ol.
Bak kazanma
Onunla çözün bunu.
isteksizliği başka bir şey. Her şeyi koymak başka, kazanma isteksizliği başka bir şey yani.
Mesela senin de çok büyük konsantre eksikliğin var. O kadar potansiyelin var.
Yani
Geliyorsun elin ayağın birbirine dolanıyor. Yani diğer küpü de devireceksin, öbürünü devireceksin yani dizerken.
burada nerede karıştı benim? Öyle bir şey o senin yorumun. Ben kabul etmiyorum.
Senin yorumun değil, buradaki herkesin yorumu da budur. Katılmayan varsa söylesin.
Yani ben son oyunlarda öyle olduğunu düşünmüyorum.
Abi kabul et. İlk önce insan kendini kabul etmeli.
Ama bu doğru. İlk başta
Kabul et. Bak ben beceriksizim, atış yapamıyorum. Kabul et. Sen de konsantrasyon eksikliğin var. Kabul et. Kabul et. Etmezsen başaramayız zaten. Düzeltelim.
Doğru.
Yanlışlarımızı düzeltelim.
Doğru diyor. Hepimizin
Abi bunları da
son dönemde
eksikleri var.
Yanlışlarımızı
konsantrasyonum yok.
normal bir zamanda konuşalım.
Başka bir şeyler var.
Burada değil.
Aynen.
Daha
Yeri burası değil
Tamam şimdi
normal bir zamanda konuşalım.
bunlar.
hepimizin
Şu anki eksikliğim
ya hep normal zaman normal
eksikleri var.
konsantrasyon değil yani onu söyleyeyim.
zaman diyoruz.
Asena ne yapayım, senin gibi çığlık mı atayım ya?
Kampa geliyoruz. Hiçbir şey konuşmuyoruz ya.
Öf, sen de hikaye yaratmaya çalışmak için bin tane laf ediyorsun ya.
Ya Allah aşkına sen de bana sesini yükselterek şey yapma ya.
Kızım 10 dakikadır bas bas bağırıyorsun, susup seni dinliyoruz. Ardına gelen sana iyi niyetle diyorum ki şurada sana bağırdım, seni uyardım.
Aziz seninle konuşmak istemiyorum şu anda.
Şurada seni uyardım, yardımcı olmaya çalışıyorum diyorum. Hani yanlış yaptığın şeyler oldu anlar. Diyorsun ki bana niye böyle yapıyorsun, niye şöyle diyorsun?
Aziz
Öneri veriyorum.
bir şey söyleyeceğim. Ben şu an seninle bir diyaloğa girmedim. Niye benimle bu şekilde konuşuyorsun?
Az önce de Ertuğ'la senin diyaloğun yoktu.
Ertuğ'la Cansu'nun diyaloğu orada.
Evet sen girdin, herkese bağırmaya
Benim
Evet girdim.
başladın.
Herkese bağırmadım.
Cansu'yla değil ya. Benim Cansu'yla değil bir konu.
Asena bak 10 dakikadır sesli konuşuyorsun. Bağıra bağıra konuşuyorsun.
Aziz'cim şu an burada biriyle kavga etme derdinde değiliz. Bir şey...
Ama tamam tartışalım, ben de normal bir zamanda daha detaylı tartışalım diyorum.
Sen tam ne zaman tartıştık? Şu oyunlardan çıkıp ne zaman tartıştık?
E şurada mı tartışacağız? E gidelim adaya konuşalım.
Tartışmak değil, düzeltelim abi o